Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Arkadaşlar nasılız bakalım? Dünler geçti. Bugün ve yarınlar için değil mi? Enerjilerimizi arkadaşlar olumlu yöne doğru çevirmek durumundayız. Niyetler temiz olacak, isteklerimiz öyle olacak. Niye? Dil tohumdur çünkü. Dili tohumlandıracağız. Onun için ilişkinizle ve kişiyle alakalı ne olsun istiyorsanız dünleri kapatıyoruz. Bugün ve yarınlar için çok daha iyi olmasına niyet ederek açacağız kartlarımızı. Peki arkadaşlar, aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Bir enerjisini okuyalım mı? Osho'dan bir bilinçaltı açalım. Onun durumu ne diye. Daha sonrasında da seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız arkadaşlar. Olur mu aklımızdaki kişiye? Ama onun şu an hayatında ne oluyor? Bilinçte neler var, neler yaşıyor? Onu öğrenmek her zaman ilk önceliğimiz. Neden? İnsanlar e, neyi düşünürlerse bilinçaltında onu yaşıyor değil mi? İkili ilişkilerde e, olduramamasının sebeplerini görebiliriz burada. Ya da bazı problemlerinden kaynaklı belki size yansıyor, sizle alakası olmayan. Onun için bakacağız. Özellikle haber almayan arkadaşlarım, bu açılım sizin için ya da Nermin Hanım ben görüyorum sosyal medyadan, oradan buradan duyuyorum. Bakalım doğru mu? Aslında onun bilinçaltında neler var? Daha sonrasında da aklından ne geçiyor seninle ilgili ve kalbinden ne geçiyor? Yani ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız arkadaşlar aklımızdaki kişiye. Evet, gündeminde neler var? Evet, bazı şeyleri yanlış yaptım. Birinin üzerinde diyor arkadaşlar, gücümü kötüye kullandım. Yani duygusal olarak bunu alabiliriz aslında. E, ve şu an için ne yapacağımı bilmediğim zorlu bir dönemden geçiyorum. Ve ben bu durumu daha çok, daha çok tensel olarak, cinsellik olarak düşündüm diyor arkadaşlar. Bakın bu nedenle, bu nedenle şu an için gerçekleri ifade etmem gerekirse daha sahici bir yapı istiyorum aslında ilişkimde. Yani bugün bunu çok daha iyi fark ettim. Çünkü o benim için eşsiz. Ama e, arkadaşlar buraya kadar da yanlış yaptım, hata yaptım diyordu değil mi? Bakın en başta söylediği sadece tensel arzularım vardı diyor. Ama bugün gelinen noktada gerçekçi olmam gerekirse o eşsiz bir enerji, eşsiz biri e, ve ona bu şekilde yaklaşmam gerekliliğini bugün çok daha iyi anlıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi bilinç altında. Evet, devam edeceğiz. Sonrasında bakacağız sizinle ilgili ne söyleyecek ama bu gündemde bahsetti. Bakalım siz misiniz arkadaşlar? Evet, şu an Şöyle bir dinlenmeye çalışıyorum, geride durmaya çalışıyorum. Biraz diyor, bakın biraz böyle bir meditasyon ya da daha geride durmak gibi. İşte bunu olunca neyi anladım? Ee, kötü kullandım diyor gücümü. Yani birinin üzerinde kötü kullandım. Bunu alabiliriz. Evet, romantik olması gerekiyor ee, benim yaşantım ama öyle şeyler oldu ki e, hayatımda finansal sıkıntılar o bu derken ben ikili ilişkilerle ilgili galiba yanlışlar yaptım diyor. Ve bu nedenledir ki burayı kapatmak istiyorum. Hayatımda yanlış giden her şeyi kapatıp bitirmek istiyorum dedi. E, ve şun, şu an güzel zamanlar geçirip artık mutlu olmak istiyorum ama bununla ilgili de söylediğim gibi bir değişim aslında arzusu var aklınızdaki kişinin gündeminde. E, olumlu bir değişim arkadaşlar, değil mi? Peki şimdi herkes odaklanabilir mi? Neye bakacağız? Seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye okuyacağız arkadaşlar. Kolektif bir okuma biliyorsunuz. Birebir size okumuyor kartlar. O nedenle her zaman söylediğim gibi ilişkinize dair bir kere de olsa bir danışmanlık mutlaka almalısınız. Belki kişi yoluna bakıyor arkadaşlar, değil mi? O zaman ne yaparsınız? Olumlu çıkan kartlarda e, beklersiniz. Olumsuz çıkan çok odaklanırsanız eğer veya o gün kolektifin içindeyim diye düşündürürse e, o duruma gelirseniz bu sefer iyi çıkarsa e, yanlış olur, kötü olur, çıkarsa üzülürsünüz. Onun için e, danışmanlıklar sizin için önemli arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyeyim. Yoksa siz zaten videoları seyrediyorsunuz, beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Benim için çok yeterli. Evet, almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var, yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi aklından ne geçiyor dedik. Ufak ufak e, sizinle arada yaşanan bazı sıkıntıları telafi etmek istediğini söylüyor. Çünkü sizi gördüğü yer arkadaşlar aslında ona yardım eden ve bazı şeyleri söylemesem de diyor anlayabilen bir enerjisin sen. Hissedebiliyorsun beni. Bunu biliyorum. Ve şu an için, şu an için seninle iletişimde olmayı, seninle arzulu paylaşımlar yapmayı istiyorum. Bunun içerisine tensellik de dahil, evet, ama e, duygusu olarak kafamda çok karışıyor. Yani aramızda arkadaşlar iki versiyonu var bu okumanın. Şöyle söyleyeceğim. Bugüne kadar olan yerlerde bir kısım tabii kolektif de burada biraz bölünüyor. Diyor ki bir kısma göre sizi e, tensel olarak aslında bir şekilde hayatında tuttuğunu ama daha sonrasında bunun artık farklılaşması gerektiğini anlıyor. Bir kısma göre de arkadaşlar, bir kısma göre de kişi, kişi hayatında tensel arzuları çok fazla olan bir enerji.
E, olabilir ve aranıza birini koyuyor olabilir bu açıdan. Yani e, üçüncü bir kişi enerjisi de bir kısıma göre hissettirdi kartlar bana. E, fakat e, duygusal olarak bazen kafasının karıştığında net olarak söylüyor. Yani şurada dikkat ederseniz demişti ki ben söylemesem de sen bazı şeyleri zaten anlıyorsun, hissediyorsun. Yani araya biri giriyorsa da eğer aslında o tensel. E, bunu bir kısım enerjilere göre bu şekilde, ama böyle bir durum yoksa arkadaşlar orada da diyor ki evet sana olan benim arzularım çok fazla, bunu bil. Ama kafamın karıştığı da bu ilişki tensel mi devam eder yoksa gerçekten duygusal bir şeyler olur mu? Ee, onu da düşünüyorum. Ama sana ifade etmediğim şeyler bunlar aslında. İki arada bir derede kaldım. İlişki isimlendirilebilir mi? Bakın bir duygu olarak evet bir yolla çıkılabilir mi bunu bilmiyorum. E, fakat düşüncelerinde kesinlikle bazı şeyleri hissedebilen bir enerji olduğunuzu kesinlikle söylüyor arkadaşlar. Ama sizinle olmayı da seven e, bir aklınızdaki kişi var aslında. Tövbe diyor. Bir daha yapmayacağım dediğim şeyler e, düşünüyorum. Evet hatalar yaptım sana karşı. Şu an için e, senin gibi olmak isterdim. İlişkiye sadık, sadakatli e, ve anlayabilen birini bulduğum için aslında e, çok şanslıyım arkadaşlar. Bunun için dua ediyorum diyor bir kere. Ama bir kısıma göre de söylediğimiz gibi e, sizin e, bazı şeyleri anlam, anlıyor olmanız aslında biraz e, sıkıntı olabilir. Özellikle bir üçüncü kişi ya da sadece tensel farklı insanlara arzu duyan bir aklınızdaki kişi okuyorsak. Evet, şu an seni çok arzuluyorum, dua ediyorum diyor. Ee, ama sadece şöyle bir şey var, e, bilmediğinde mevzular var. E, her an bir tetikteyim. E, değiştirebilir miyim kendimi bizle ilgili? Sana sadece tensel değil duygusal olarak da bir yakınlık kurup devam edebilir miyiz? Ya da arada bir üçüncü kişi enerjisi varsa e, o konuyu kapatıp seninle devam edebilir miyiz? Bunu düşünüyorum dedi. Egolu tarafı var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Ateş elementi gibi sanki daha çok da bir kolektifin içerisindekinde bakın çok fazla egolu bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Hatalarını fark edip yanlışlıklarını da fark edip ama dile getirmeyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü size aslında haklılığınızı söyleyemiyor diyeyim daha doğru olur. Onu da bu şekilde bir e, geçmiş olalım. Devam edelim bakalım düşüncelerini aklınızdaki kişinin. Evet, kararsızlıklarım var dedi. Kararsızlıklarım var, dua ediyorum. Bakın arkadaşlar, bugünkü kolektifin içerisindeyseniz aslında onun hayatında olduğunuz ve onu sevdiğiniz için çok e, duacı aslında. Evet, onun için özelsiniz. Onu söyleyebiliriz düşüncelerinde arkadaşlar. Evet, ona bolluğu, bereketi de anlatıyormuşsunuz. Siz varken hayatı çok daha yolunda gittiğini söyledi. Eylem, evet, eyleme geçecek bazı şeyleri ifade etmek istiyorum. Mutlaka benimle ol istiyorum ama kaygılıyım diyor. Yani her şeyi de ifade edersem E, senin gözünde düşer miyim? Şimdi egolu görünmek başka bir şey değil mi arkadaşlar? Bir de ego, gerçekten egolu ee, eğer o daha farklı. E, kaygıları da sizinle alakalı. E, şu an için henüz net bir karar veremediğini, ilişkide biz olmak konusu ciddiyete veya ilişkide bizlik konusu ciddi dediğimiz arkadaşlar, özellikle evli olmayası, evliliğe doğru gitmesine gerek yok. Ama ilişkide biz kelimesi bile ciddi bir durum biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Bu nedenle e, bununla ilgili bir eylem, bir değişkenlik aslında e, mutlaka istiyor ama kaygılı. E, çünkü bazı bağımlılıkları da olabilir, söylediğimiz gibi tensel bağımlılıkları, ondan kaynaklı biraz da tedirgin oluyor olabilir. Ama bana daha çok arkadaşlar şunu hissettirdi kartlar. E, araya üçüncü kişi alma enerjisi yüksek ve aklınızdaki kişi okuyoruz. Onu söyleyelim. Burayı özellikle dinleyin arkadaşlar. Bir kısıma göre tekrar edeceğim. Bir kısıma göre onun hayatına tensel olarak onu çok besleyip e, ve sizi çok arzulayan bir aklınızdaki kişi, ama bir kısıma göre de aklınızdaki kişi tensel arzuları çok fazla olduğu için gözü dışarıda bir kısım olabilir. E, onu da söyleyeyim. Ondan dolayı ilişkide biz demek konusuyla alakalı kaygılı aslında. Onu da hatırlatmış olalım. Peki. Düşünceleri böyleydi arkadaşlar aklımızdaki kişinin. Bakalım kalbinde neler var, kalbinden neler geçiyor. Her şey alt üst olmuş, yer gök, gök yer oldu diyor arkadaşlar. Ya ne oldu? Böyle. Evet ve korkuyorum. Evet korkuyorum şu an dedi. E, size karşı duyguları çok yüksek. Yakalandı mı arkadaşlar? Hatalarını mı gördünüz? Ve e, evet yani bir şekilde bir şekilde e, telafi edebilir miyim bunu? Bunun için mücadele etmem gerekiyor ama korkuluyum, kaygılıyım ve ikilemlerdeyim. Kafamda sürekli mahkeme. Evet arkadaşlar, özellikle söylediğimiz ikisi de aslında e, size sadece tensel olarak yaklaşan bir enerjisi. Bundan dolayı zaten yine her şey alt üst olmuş olabilir şu an her ne yaşıyorsanız, ya da aranıza birini aldıysa yine alt üst olmuş olabilir değil mi? Ama bu okuma bize şunu anlatıyor. E, mantıksal olarak e, baktığı zaman diyor ki evet gerçekten hayatımda olduğun için çok şükrediyorum. Duacıyım diyor arkadaşlar. Bu net. E, ama eyleme geçip sana bazı şeyleri ifade etmek konusunda da kaygılıyım dedi. Düşüncesi bu şekildeydi. Peki kalbinden ne geçiyor dediğimiz zaman her şey alt üst oldu diyor arkadaşlar. Yıkılan küreler yer gök oldu, gök yer oldu. Şu an daha çok ayrılık ya da gerçekten bakın ayrı da değilseniz büyük bir tartışma yaşıyor olabilirsiniz. Beklediğiniz gibi bir ilişki değil şu an ve diyor ki o da her şey alt üst oldu ve ben korkuyorum. Ve ben korkuyorum. Evet.
Bilinç altında çok fazla kaygı çalıştırıyor size karşı. Duygusal olarak şu an size bakın böyle bir kucağında çiçek, böcek böyle bir sunmak istiyor. E, duygularını ifade etmek istiyor aslında. E, fakat ikilemlerim var dedi. Eyleme geçsem e, ben bu sözümün arkasında durabilecek miyim? Peki yaptığım yanlışları telafi edebilecek miyim? Kafamda sürekli bunun muhakemesi. Her an arkadaşlar bekleyebilirsiniz. İkili vakitler bekleyin. Bir ayağı böyle bir ileride bir geride. Her ne yaşıyorsanız onu düzeltmekle alakalı alacaksınız bunu. Küs ayrı dargınların barışması iletişim olarak alacaksınız. Ya da birlikteyseniz de arkadaşlar bu konularla alakalı e, hatalarını telafi etmeye çalışacak olabilir diyor kartlar bize. Veya bildiğiniz bir mahkemesi varsa arkadaşlar aklınızdaki kişinin e, orada bir kaygı yaşıyor aslında. E, bu da sizin ilişkinize yansıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bugün kolektif bile kendi arasında biraz bölündü arkadaşlar. Bir e, ilişkilerde bir sıkıntı dönemi zannediyorum. Çünkü bu kadar kolektif de bölünmez çünkü. Evet yani e, enerji olarak e, düşük olabilirsiniz çoğunuz. Çünkü dediğim gibi kolektif bile kendi arasında bölünmüş gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Ne hissediyor dedik. E, Osho diyor ki o aslında şu an için e, her şeyin alt üst olması, ayrılık ya da küslük enerjisinde orada takılı kaldı diyor. Şu anda orada bir duruyor diyor ve sorguluyor. Korkuyor, korkuları var. Ee, ama aynı zamanda da kendini de sorguluyor bu aklınızdaki kişi. Duygusal olarak bir aydınlanma yaşamış. Kesinlikle size demiştik ki şöyle bir, bir barışma enerjisi ya da bir hediye enerjisi ya da bir adım değil mi arkadaşlar? Bunu düşünüyor. Osho da destekledi. Bir aydınlanma yaşıyor diyor sizle alakalı konularda. Bütünlüğü de sağlamak istiyor. Hadi bakalım küslerin barışması alalım. Herkes yapsın totemini bakalım. Bütünlük diyor arkadaşlar. Bakın ne diyor? Kopan e, bir şeyi dikmek görüyorsunuz değil mi? İki tarafı tekrar birleştirmek ama ikilemi vardı. İkilemi vardı. E, çünkü baştan başlamak isteyecek arkadaşlar. Kopan yerde değil ya da bugün ne sıkıntı yaşıyorsunuz? O sıkıntı hiç olmamış gibi sıfır enerji aslında. Yani o tartışmanın orada kalmak istemiyor. Orayı telafi etmek gibi değil. Hiçbir şey olmamışçasına kalbinden öyle geçiyor. Tekrar böyle güzel güzel şeyler olsun. Ama aranızdaki sorun her neyse orayı tamir değil arkadaşlar onun durumu, onu söyleyeyim size. Hani sen de böyle yaptın ama daha önce de yaptığın gibi konuşmalara çok açık değil. Onu söyleyeyim. Yeni bir döngü, yeni bir dönem diye tekrar güzel bir ilişkiniz olabilir ama söylediğim gibi kaldığı yerden değil, daha geriden, daha sıfır enerjilerle arkadaşlarım. Evet, aklımızdaki kişi arkadaşlar şöyle bir meleklerden destek alacağım. Böyle aklıma takılan sorular oldu. Ee, bakalım melekler ne diyecek bize aklımızdaki kişinin bu konusuyla alakalı.
Burada düşüncelerinde, düşüncelerinde gerçekten diyelim yani sizle ilgili belli güzel kararlar vermeye çalışıyor. Bunda samimi mi acaba, değil mi? Yani en azından kafası karışıyor çünkü. Meleklere bir soralım. Beşli vakitlerdir bir samimiyet hissedebilirsiniz. Mutsuz diyor. Beş hafta içi, beş saat içi, beş gün içi arkadaşlar. Samimi, samimi arkadaşlar. Arada üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar varmış. Bundan kaynaklı olarak da e, samimi diyor. Tamam, burada netiz e, ama şu an için bu samimiyetini gerçekten gözünüzde görmek ve hissettikten sonra bazı şeyleri daha net karar vermelisiniz diyor melekler bize. Peki melekler bakalım duyguları için ne söyleyecek aklınızdaki kişinin? Evet, egolu bir karakter o diyor. Ha, işte iletişim konusuyla alakalı, e, bakın arkadaşlar, iletişim konusuyla alakalı da sıkıntılı. E, ama e, böyle bir kafada tekrar yeniden sıfır enerjilerle olmak var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Yani kafada sürekli muhakeme, e, kalbinde bir şeyler olur mu? Her ne kadar egolu da olsa, hatalarını anlasa da aslında bunu te- telafi etmek isteyen bilinç altında. Ama bunu, bu sondu, artık olmayacak enerjisi değil. Onu size söyleyeyim arkadaşlar ama e, melekler destekledi. Yani bir şeyleri yeniden başlamak ister ya da birlikteyseniz düzeltmek yerine hiç olmamış gibi o sorunu, sıkıntıyı kapatıp hiçbir şey olmamış gibi devam etmek ister diyor. E, melekler e, bu anlamda çok olgun bir karakter olmayabilir. E, her ne yaşıyorsanız orayı toparlamaktan ziyade yok sayıp başlamak diye aslında alabiliriz arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişinin bir bilinçaltını okuduk. Gündeminde neler var? E, sonra da sizinle ilgili düşüncelerini okuduk arkadaşlar. Aklından geçenleri ve kalbinden geçenleri. E, burada bir birleşme durumu var. Bunu söyleyebiliriz. Bir aydınlanma yaşıyor. Peki aydınlanma ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sizi, size karşı olan duygusallık durumunda bir aydınlanma var. Yeni hissetmeye başlamış ya da diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına, Hulusi kalbiyle niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.